Selamlar arkadaşlar. Mini deneme serimize bugün trigonometriyle devam ediyoruz. 5'te 5 trigonometride 5 adet trigonometri sorusunu sizler için yorumlamaya çalışacağım. İlk sorumuz Bilgi Sarmal Yayınlarından bir açı ve işaret inceleme sorusu. Biliyorsunuz trigonometride minimum AYT sınavında 5 tane soru çıkıyor ki bir tanesinin böyle olma ihtimali bence son derece yüksek. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda arkadaşlar ne diyor? A, B, C, D açıları varmış. Yazalım. A, B, C, D ve E. Sinüs A'nın artı olduğunu söylüyor. Eğer sinüs artıysa arkadaşlar bu nerede olabilir? Ya birinci ya da ikinci bölgede olabilir. Sinüs C'nin de eksi olduğunu söylüyor. O zaman bu da 3 ve 4'te olacak. Şimdi bakıyorum. Kosinüs B'de artıymış. O zaman kosinüs B artıysa ya bu 1, 4. Kosinüs D de artıymış. 1, 4. Kosinüs E de eksiymiş. O zaman bu da 2, 3 olacak. Değil mi? Şuraya da dik koordinat sistemini çizerseniz eğer, buraya da bölgeleri yani sin kos diye eksenleri yazarsanız hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Daha sonra tanjant A'nın eksi olduğunu söylüyor. Eğer birinci bölgede olsaydı hepsi artı olacağı için demek ki A'nın ikinci bölgede olduğunu ben buldum. D eksiymiş. Tanjant D eksi. Birinci bölgede olsa artı olacaktı. Demek ki D de dördüncü bölgede. Bunu da bulduk. Kotanjant B eksiymiş. Kotanjant B eksi ise eğer dördüncü bölgede olsaydı kotanjant B negatif olacaktı. Bu sebepten dolayı ne olacağım? Artıyı alacağım. Kotanjant C de artıymış. Demek ki burada üçüncü bölgede olacak. Kotanjant E de eksiymiş. Demek ki bu da ikinci bölgede olacak. Demek ki A 2'de, B 1'de, C 3'te, D 4'te, demek ki E de 2'de. O zaman A ve D aynı bölgededir diyor. Yanlış. A ve E aynı bölgede doğru. B ve C aynı bölgede yanlış. Demek ki cevabımız B seçeneğiymiş diyoruz. Evet, tatlı, kolay bir soruydu. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Aydın Yayınlarından aldık. Çok tatlı bir soru bu gerçekten. Böyle bir soru çıkabilir arkadaşlar. Katı cisim bilgisi de içeriyor. Şimdi diyor ki AB bir üçgen vermiş, görüyorsunuz zaten. AB etrafında 360 derece dönerse oluşan cismin hacmi buymuş. Şimdi bakın AB etrafında dönerse mantıken nasıl bir şey? Şöyle bir şey oluşacak değil mi? Yani şöyle bir koni oluşacak. O zaman AB etrafında döndüğü zaman ne oluyormuş? Bunun hacmi V1'miş. Bunun yarıçapı neresi oluyor? A oluyor. Pi R kare H bir de 1 bölü 3'ü yazdım. Tamam mı? BC etrafında döndüğünde de BC etrafında bu sefer de ne oluyor arkadaşlar? Bunun bu sefer yarıçapı C oluyor. Yani 1 bölü 3 pi r kare h. Şimdi ben bunları sileyim. Çünkü soruda baktığımızda istediği hacimli, yani istediği şu ifadeyi bir açı türünden yazmamı istiyor. Eğer burası alfa ise ve hipotenüsü 2 ise bunun tam karşısı sinüs 2 alfa, burası da kosinüs 2 alfa olacak. Tamam mı? Şimdi ben bunu yazarsam arkadaşlar V1'i Pi bölü 3 çarpı a yerine bunu yazıyorum. 4 kos kare alfa çarpı sinüs alfa. 2 tane sinüs alfa yazdım. Bunları da yerine yazıyorum. Pi bölü 3 çarpı c yerine yazıyorum. 4 sin kare alfa çarpı 2 tane kosinüs alfa dedim. Şimdi V1'i V2'yi buldum. Bunlardan birbirini çıkartacağım ve A artı C ile bunu toplayacağım. Şimdi bunları birbirinden çıkartmadan önce burada benzer ifadeler var. Bakın bunları paranteze alarak yapalım. Sinüs, hatta 2 de var, kosinüs de var. O zaman ben paranteze alırken yani V1 eksi V2 çarpı A artı C diyor ya, 2 tane kos alfa, 2 tane sin alfa. Bunun en sade halini istiyor benden. Şimdi V1 eksi V2 paranteze alıyorum. Bakın 4 kere 2 bir kere 8 burada var ama şöyle yapalım biz. 4 bölü 3 çarpı 2 tane sin alfa kos alfa dedim. Şimdi çıkartıyorum. Yukarıda kos kare olduğu için bakın dikkat edin. Burada kos kare var. Burada sin kare var. O zaman ben çıkartırsam burası kos alfa eksi sin alfa olacak. Çarpı 2 çarpı kos alfa artı sin alfa. Şimdi bir kere dikkat ederseniz arkadaşlar bu ikisini çarparsam ben ne geliyor? Kos kare alfa eksi sin kare alfa geliyor. Kos kare alfa eksi sin kare alfa da ne yapıyor? Kosinüs 2 alfa yapıyor. Bak kosinüs 2 alfayı yazdım. Burası ne yapıyor? 4 bölü 3 yaptı. Şurası zaten sinüs 2 alfaydı. Onu da yazdım. Bir de şuradaki 2 var. Onu da unutmuyorum. Burası ne oldu? 4 bölü 3 duruyor zaten burada. 2 sin alfa kos alfa. Bunları da çarparsam sinüs 4 alfa yapıyor. Bundan daha sade bir hale getiremeyeceğim için aradığım cevabın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, bu çok güzel bir soruydu bence. Hatta buna bir yıldız koyalım. Bence zaten soruları çözerken ilk önce bir kendiniz deneyin. Daha sonra yapamazsanız videoyu izleyin. Şimdi gelelim buna. Karekök yayınlarından aldığımız bir soru var arkadaşlar burada. Buna baktığımızda 4 tane cos 4, 3 tane kosinüs 4. dereceden x var. Bir şeyler var. Hangisi bir rasyonel sayı eşit? Evet, trigonometrik denklem çözeceğiz. Ben şöyle yazıyorum. Cos karenin karesi diye yazıyorum. Yan tarafı da cos kareli açıyorum. Yani 2 tane cos kare alfa eksi 1 artı 2 diye açıyorum. Ne oldu burası? 3 tane cos karenin karesi. Bunu hala dağıtmadım. Dikkat edin. 10 tane cos kare alfa. Buradan eksi 5 geldi. 2 daha eksi 3. Hepsini karşıya attım. 3 tane cos kare alfanın karesi. Eksi 10 tane cos kare alfa artı 3 eşittir 0. 3 cos alfaya cos alfa. Hatta böyle yapmasak daha iyi olur. Cos kareleri yapmasak, ayırmasak. Direkt cos kareye burada t diyelim. Burası da t kare olsun. Yani aslında biz soruya şuradan devam edebiliriz bence. Ne oldu? 3t kare eksi 10t artı 3 oldu. Şu an çarpanlarına daha güzel ayrılıyor. 3t'ye t eksi 3'e eksi 1 oldu. Buradan t eksi 3 3t eksi 1 geldi. Yani t dediğim şey cos kare alfa 3 olacak ki böyle bir şey olamaz. Çünkü kosinüs 1'den büyük olamaz. Aynı şekilde cos kare alfa 1 bölü 3 oluyor buradan. Değil mi? O zaman ben ne yazabilirim buradan? Kosinüs alfa artı ya da eksi 1 bölü kök 3 olacak. Hangisi bir rasyonel sayıya eşittir diyor. Şimdi hemen bir üçgen çizelim biz. Kosinüsü 1 kök 3, burası ne oluyor? Kök 2 oluyor değil mi? Açımız da alfa burası. Şimdi sinüs 2 alfayı yazarken ben ne yapıyorum? 2 sin alfa cos alfa yazıyorum. Doğru mu? Eşittir 2 çarpı kök 2 bölü kök 3 çarpı 1 bölü kök 3. Ben bunu çarparsam 2 kök 2 bölü 3 yaptığı için bu bir rasyonel sayı değil. Sekant 2x yani 1 bölü cos 2 alfa diyor. 1 bölü cos 2 alfa. Hatta şöyle yapayım isterseniz. Sekantı şurada inceleyelim ikinciyi. Daha belirgin olsun. Sekant 2 alfa ne yapıyor? 1 bölü cos'tu değil mi? 1 bölü cos 2 alfa yani 1 bölü 2 tane cos kare. Cos karenin 1 bölü 3 olduğunu biliyorum zaten. Eksi 1. Evet, bu işlemin sonucu köklü değil bir rasyonel sayı çıkacak. 2 kesinlikle var cevaplarda. Sin kare x. Bunu da şöyle yazabiliriz aslında. 1 eksi cos kare diye yazabiliriz. Yani 1 eksi 1 bölü 3'ten bu da 2 bölü 3 oluyor. Yani bu da varmış. Demek ki aradığımız cevap D seçeneği olacak. Evet, tam bence YKS tarzı bir soru olmuş. Evet, dördüncü sorumuz 3, 4, 5 yayınlarına ait bir birim çemberde alan sorusu. Bu da hoş bir soru. Zaten bu tarz birim çemberde herhangi bir açı cinsinden bir uzunluk veya bir kenarı yazmayla alakalı soruları bolca soruyorlar. Şuradan başlayalım. Bir kere burası bir birim, birim çember olduğu için hatta soruya yaklaşalım isterseniz. Burası bunun karşısı olduğu için sinüs alfa. Burası da kosinüs alfa olacak. O zaman mavi üçgenin alanını şu an zaten bulabiliyoruz biz, değil mi? Yani alan OBC yazarsam OBC sin alfa çarpı kos alfa bölü 2 diye yazabiliyoruz. Onun dışında burası zaten bunun birim çemberi. Burası 1. Burası da 1 birim. 1, 1 olduğu için burası 90 eksi alfa oluyor. O zaman bunun tam arkası da ne olacak? 90 artı alfa olacak. Ve ben bunun alanını nasıl yazabiliyorum? AOD üçgenini sinüs teoremiyle yazabilirim. Sonuçta bu buraya kadar zaten ne olarak gidiyor arkadaşlar? 1 olarak gidiyor. Hatta şöyle pembeyle gösterirsem daha iyi gözüküyor galiba, değil mi? Yani şu şekil bir üçgen var elimizde. 1, 1. Burası 90 artı alfa. Sinüs teoremi kullanalım. 1 bölü 2 çarpı birinci kenar, ikinci kenar, aradaki açının sinüsü. Sinüs 90 artı alfanın da ben kosinüs alfa yaptığını biliyorum. Kos alfa bölü 2'ymiş. Bana diyor ki bu üçgenin üsttekine oranı kaçtır diyor. Yani kosinüs alfa bölü 2'yi sinüs alfa çarpı kosinüs alfa bölü 2'ye böl diyor. Bunları götürürsek 1 bölü sinüs alfa, o da ne yapıyor? Kosekant alfa. Yani Edirne'ymiş. Evet. Geldik son sorumuza. Bir trigonometrik denklem sorusu var. Sinüs, sinüs 2x ve tanjant x var.
Sinüs x artı 2 çarpı sinüs x kosinüs x, bunu ayıralım. Bu da sinüs x bölü kosinüs x oldu. Hemen kosinüsü karşıya atalım. Ne oldu? Buraya da bir tane kosinüs geldi. Yani 3 tane sinüs x kosinüs x eşittir sinüs x oldu. Atalım sinüsü buraya. Sinüs x 3 sin x cos x eksi sinüs x eşittir 0. Bunu da ortak paranteze alalım. Sinüs x parantezinde 3 cos x eksi 1 eşittir 0. Bunun 0 olması için de ya burası 0 olacak ya da burası 0 olacak. O zaman benim sinüsü 0 yapmam gerekiyor. Birinci durum bu. Sinüs 0 eşittir 0 ya da kosinüs x'i 1 bölü 3 eşitleyeceğim. Kosinüsü 1 bölü 3 yapan iki tane açımız var. Biri birinci bölgede, biri de dördüncü bölgede ama bunların yaklaşık değerlerini tahmin edebiliriz sadece. Ama burada iki tane sayı olduğu kesin belli. Sinüsü 0 yapan da 0 ile 360 arasında kim var? 0 var ve 180 var. İki tane de kök buradan geliyor. O zaman toplamda kaç tane kökümüz var? 4 tane kökümüz varmış diyoruz. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.